Evet, artık geri döndüm. Gerçekten geri döndüm, buna eminim. Kanalıma hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim. <laughs> Ben de hoş geldim. Gönül ister uzun uzun konuşayım ama sıkılırsınız diye konuşmak istemiyorum çok fazla. Ve makyajımdan fark ettiğiniz üzere artık bu kanalda renkli makyajlar olacak. Yani beni gördüğünüz sürece renkli olacağım. Neden? Çünkü size daha fazla enerji verebilmek için. Daha fazla eğlenin diye. Daha fazla keyif alın diye. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün kalıcı oje deniyoruz. Yani denemiyoruz, yapıyoruz. Bir, bir nevi denemek aslında benim için denemek olacak. Çünkü çünkü sadece bir kere denedim ve korkup sildim onu da. Hani çok e, U V ışının altında çok fazla tutmadım. Yani çok fazla donmadı oje. <laughs> Sonra sildim. Neyse, bugün e, Born Pretty'den gelen ojeleri deneyeceğiz. E, şöyle glitter nail polish var. E, bu bu da farklı bir şey. Yani farklı renklerde. E, top cut ve base cut'ımız var. E, reflektif ojeler için. Hayır. Ne ojeler için onlar? Magnetik ojeler için magnetik çubuk. Onları deneyeceğiz bugün. Ve Born Pretty'ye teşekkür ederiz. Bu video bir işbirliği olarak çekiliyor diyebiliriz. Ve umarım keyif alırsınız. Çok meraklıyım, çok heyecanlıyım ve biraz tedirginim açıkçası. Ve bugünkü nail artlarımızla işte kalıcı olacağı için üniversiteye bunlarla <laughs> gitmeyi düşünüyorum. Umarım güzel bir şeyler olur. Şu çok güzel. Gerçekten parıl parıl oluyor flash'ta. Bir de sivilce bantlarım var. Biraz değişik duruyorlar ama neyse. Bunları açıp göstermek istiyorum aslında. Bu böyle morlu bir şey. Bu reflektif. Hayır. Bu magnetik oje. <laughs> Şuradan okuyorum bir yandan. O yüzden böyleyim yani sürekli. Çok görememiş olabilirsiniz. Ama morlu olduğu görünüyor. Üzerine de uydu. Aslında evet, üzerime de uydu. Ama makyajımla uyar bir şeyim yok. Bir de e, bordo bir oje istemiştim. İstememiştim yani. <laughs> Yani seçmiştim. Bu da bordo. Ama bu gerçekten güzel olabilir. Kalıcı oje olarak da tercih edebileceğimi düşünüyorum. Çok hızlı konuştuğumu <laughs> fark ettim. Uzun süredir kendi kanalım için video çekmediğim için biraz heyecanlıyım, biraz gerginim. Ve size de size karşı biraz mahcubum açıkçası. Uzun süredir e, kulüp için çalışıyorum.
Ee, onların videolarını yetiştirmeye çalıştım. Bir hafta sonra değil, hatta üç gün sonra e, üniversiteye gideceğim. Yurduma yerleşeceğim. O yüzden dedim ki artık bu videoyu çekmeliyim. Ee, size de bir hafta sonra falan umarım paylaşabilirim. Belki daha erken olur. Üniversitede daha fazla içerik üretebilirim diye düşünüyorum. Umarım öyle gerçek olur. Neyse. Diğer ojemiz, aa, diğer ojemiz daha bir parlak. Bu da morlu bir şey. Bunları arka kamerada tekrar gösterebilirim. Onun dışında ne var? Hepsini gösterdim sanırım. Base cut ve top cut var onun dışında. Evet böyle. O zaman videoya geçelim mi? Geçmeyelim mi? Burada daha fazla konuşmak istiyorum aslında bakarsınız. Ama bu arada saçlarım nasıl olmuş? Saçlarımı dün kestirdim. Kat yaptım saçlarıma. Çok gereksiz bilgiler. Ama bilmem yani konuşmak istiyorum. Bugün konuşasım var. O yüzden makyaj yaptım sanırım. Ama ojeye de geçmemiz lazım. Neyse. Evet. O zaman e, teşekkür ederim tekrardan Born Pretty'ye ve videoya devam edelim. O zaman durun. Şöyle bir geçiş yapalım. O zaman şöyle bir geçelim. Evet arkadaşlar, bugün U V lambamız var. Çünkü kalıcı oje U V lamba dışında kurumuyor. Ve evet, bunu görmüşsünüzdür. Parmağım biraz gazi oldu. Yapacak bir şey yok. Biz bugün bu elimle çalışacağız. Göründüğü üzere Born Pretty'nin base katını kullanacağım. Arkadaşlar, benle olan bir video asla sıkıntısız olmaz. Çünkü <laughs> az önce ben tırnaklarımı asetonla sildim. Ojeyi sürüyordum. Baktım ki video açık değilmiş. Evet, asetonla sildim. Tırnak üzerindeki yağı aldım. Çünkü bu çok önemli bir adım. Çünkü kalıcı bir oje yani. Neyse. Normalde nemlendirme aşaması önemli ama kalıcı ojede böyle bir şey yok. Ve kalıcı oje zaten bu yüzden çok önerilen bir oje değil. İki dakika boyunca tutacağım bunu böyle. O zaman tuttuktan sonra görüşelim. Evet, üst düzey çok problemli olmaya devam ediyor video. Çünkü başaramadım galiba ya. Ya da makinem mi çok iyi değil anlamadım. Ama şu an çok moralim bozuldu. Çok modum düştü. Yine de sizin için devam edeceğim. Yani kör topal bir base cut'la. Bu mag magnet magnetik. <laughs> Magnetik jeli deneyeceğim.
Bu şu parıltıyı görüyor musunuz? Şimdi bunu bir U V lambaya sokayım ben bir. Bakalım. Bu bir iki dakika burada dursun. Arkadaşlar, base katta yapış yapış his var ama bir dakikada e, ojede öyle bir hissiyat yok gerçekten. Şimdi bunları yapacağım. Önce bunu bir deneyelim. Ve şimdi Born Pretty'den gelen e, magnet... Niye manyetik diyorum <laughs> sürekli? Magnetik. Heh, magnetik jeli. Ay, jel mi? Ne konuştum be? Magnetik çubuk arkadaşlar. Türkiye'de on beş on altı liraya satılıyormuş tabii yani. İnternette gördüm ama. Şimdi umarım bunu dondurmadan önce mi yapacaktık? O zaman hemen şuna da yapalım. Evet, o zaman şimdi deneyelim. Çubuk. Evet. Arkadaşlar, öncesinde yapmamız gerekiyormuş. Ama biraz fazla etkili oldu sanki. Farkında mısınız? Ama bütün ojeyi yok ettim şu anda. Şu an simi gitti, fark ettiniz mi? Ma- manyetik çubuğu gezdirdiğim için üstünde. <laughs> Bunu sileceğim. Böyle olmaz bu iş. Ufak bir. Aa. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Niye böyle yapınca bütün şeyleri gidiyor? Geri geldi. Boşuna silmişim. Yo, geri gelmedi. Geldi aslında. Arkadaşlar, sizce bunu sabaha kadar oynar mıyız? Biraz yakınlaştırmak istiyorum. Bakın, oynuyor.
Bir işim rast gitmediği gibi bu işim de rast gitmedi arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi numaralarını vereceğim. Çünkü bu ojeleri deneye, yani şey yapamadım, başaramadım bu manyetik şeyi. Şimdi o sırada bunu sürdüm. Netleyebilirsek çok güzel olacak. Evet bu. Morumsu. Hatta mor bir renk direkt. Numarası da budur arkadaşlar. Born Pretty'nin. Sonra bu manyetik olan aslında yani kurutmadan önce e, manyetik jel şeyle çubukla hareket katabiliyorsunuz ama çok hoşuma gitmedi. Başaramadım çok iyi. Bunun da numarası bu. Yine Born Pretty'nin. Şimdi diğer tırnağıma da hemen düzeltelim netliği. E, bunu süreceğim. Bu da e, flash'ta çok parıl parıl olan bir oje. Bunun da numarasını şöyle yine göstermek istiyorum. Ee, dostlar sizi birazcık geride bıraktım ama gerçekten zor. Mesela bu oje neden kurumadı bilmiyorum ama olmadı. Olsun. Ben de farklı bir siteye geçtim. Böyle yaptım. Şimdi Galaxy Nail Art yapmaya çalışacağım. O zaman hemen Nail Art'a geçiyoruz. Şuraya bir eğim verebildim şükürler olsun ki. O bizim minik gezegenimiz olacak arkadaşlar. Olabilirse tabii ki. Şu an tamamen normal ojeye geçiş yaptım. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, ben biraz başladım. Ve sürpriz. Bitti. Bence gayet şık bir galaksimiz oldu ya. Başardık bence, güzel bir Galaxy Nail Art oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve ojelerimiz bunlar. Henüz top coat uygulamadım. Ama uygulayacağım birazdan sanırım. Burada da minik bir gezegenimiz var. Arkadaşlar sonuç olarak bitirdik galiba gerçekten. İşte tekrardan Born Pretty'ye teşekkür ederiz. Ve Bu güzel nail art için kendime de teşekkür ederim. <laughs> Sabır gösterip. Çünkü gerçekten benim için çetrefilli bir video oldu. Çünkü gerçekten benim için zor bir video oldu. Çünkü yani çok sıkıntılar yaşadım ama hallettik bunu da. O zaman bana dönelim. Evet, çekerken biraz saç baş dağıldı ama yapacak bir şey yok. Böyle netlemiyor galiba ama çok şık olmadı mı? Üzerime de uydu gerçekten. Bu elime de yapmayı düşünüyorum. O zaman videoyu kapatalım artık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, bana abone değilseniz abone olmayı ve diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.